Bugün çok deneysel bir makyajla karşınızdayım. Bu istek değil, ihtiyaç. Bir yüksek lisans öğrencisi olarak sabahlama makyajı yapıyorum. Sabahlamanın en büyük kuralı tıpkı diğer günlerde olduğu gibi cildimizi nemlendirmek. Tahmin edersiniz ki rotam sadece odam ve mutfak arasında gidip gelecek. O yüzden bu makyajda istediğimiz dozajda gariplikler yapabiliriz. Bir mimarlık öğrencisi olarak sabahlama çok haşır neşir olmadığım bir konu değil. Ama yine de sabahlamaya alışmak diye bir şey mümkün değil maalesef. Eğer vakit kaybedip aynaya bakmayı düşünürseniz sizin bile korkup tekrardan derse oturmanızı sağlayacak korkunçlukta bir makyaj yapacağım. Bu sefer olay aydınlanmak değil, kararmak. Göz altlarımızı da önceden karartıyoruz ki sanki gece uyanık kaldığım için kararmış gibi olmasın. Gözüm şimdiden rezil halde. Şimdi birazcık kirpik diplerimizde bu kararmaları yoğunlaştıralım. Bayıldım. Sabahlama makyajından çok firavun makyajına doğru gidiyor. Büyük ihtimalle doksanlardan kalan bir göz kalemi alıyoruz. Gözümüze bir çizgi çekiyoruz. Bayıldım. Çok simetrik olmasa da olur. Sizi gece sizden başka, hatta siz bile görmeyeceksiniz. Sabahlama makyajı nasıl olayını anlatıyorum. Bir mimarlık öğrencisi olarak her ne kadar bu konsepte çok alışkın biri olsam da dikkati çok hızlı dağılan bir insanım. Yani oturduğum dersin başından eğer bir kere kalkarsam tekrar oturmam bazen üç dört saat bile bulabiliyor. Sabahlamanın boşa gitmemesi adına dersten kalkıp içeriye gidebilecek, uyanık bir insanla karşılaşabilecek olma ihtimalimi bile düşününce korkutacak bir makyaj yaparsanız eğer ve dediğim gibi eğer aynaya bakınca bile korkacağınız bir makyaj olursa bu, e, dersin başından hiç kalkmaz. Gördüğünüz gibi final haftası stres sivilcelerim var. Güzel. Onlar makyajın bir parçası. Şöyle düşünün. Evdeki en koyu rujumuzu kullanıyoruz. Bayıldım. Çok tehlikeli bir sabahlayıcıyım şu anda. Allık bu makyajın çok önemli bir parçası. Çünkü yanlış sürülen allık korkunç makyajın dozunu her zaman arttırır. Öyle böyle yaptınız, üflüyorsanız ya da fıt fıt yapıyorsanız onu yapmayacağız. Öyle yerleştireceğiz. Fık. Bir apokalipsteyiz ve dışarısı zombi dolu. Çok soğuk gecelerde uyanık kalıp yer değiştirerek hayatta kalıyormuşuz gibi düşünün. Bu bir güneş yanığı değil, soğuk yanığı. Ay çok iyi eğlendim he. Çok sinirim bozuldu. Devam. Şakaklarımıza kadar sürüyoruz. Gözlerimiz daha çekik duruyor. Makyajımı biraz sevmeye başladım. Garip hissettirmiyor değil. Dudaklarımıza highlighter sürelim. Saç da yapalım. Korkunç bir anime kızı gibi olmaya doğru gidiyorum. Biri kalın, diğeri ince lastikle yapıldı. Ama sanmıyorum ki şu andan itibaren bu çok da önemli bir şey olsun. Gece anne babanızla koridorda karşılaştınız. Benimle konuşma, ders çalışıyorum. Dikkatimi dağıtma, ders çalışıyorum. Kapımı çalma dedim sana. Ders çalışıyorum. Ders çalışıyorum. Yarın görüşürüz o zaman.